Mustafa Güneş, Burak Sarıtiken, Uğur Kamış ve Muhammed Erem ve ben Derbeder. Burası Pilotun Aşkın Memleketi. Burası Gaziantep. Biz her zaman buradayız. Hadi çek baba. Derbeder Araba Tren Parkı'yla kanalıma abone olursanız sevinirim. iki bin yirmi beş. Yeah! Şu garip gönlümün demi, sevdan beni amir binasında deli eyledi. Şu garip gönlümün demi, sevdan beni deli eyledi. Gel gör halim beni beni yedi, beni beni yedi, beni beni yedi. Salına salına da gidişim on bir binasında daha dün gibi, on bir binasında daha dün gibi. Salına salına da gidişi daha dün gibi, on bir binasında daha dün gibi. O günler kimler sığdı da bir ben sığ-, sığmadım. Neden? Engelli olduğum için mi beni sevmedin? Ben, ben bir türlü anlat-, a-, anlamadım. Hiç kimseye derdimi anlatamadım. Çekip gitmek istedim de ben bu şehirden gidemedim. Beni bu şehre kadar bağlıyor. Bu dünyada olmadı, belki ahirette sana kavuşurum diye bekliyorum bir umut. Bu gözlerim seni bana soruyor. Ben bu gözlerime yine o evlendi, o gelmeyecek deme dilim varmıyor. Artık seni sevmiyorum. Ben öyle çok kırdın ki, ben öyle çok kı-, yıprattın ki. Artık seni arkadaş olarak bile sevmiyorum. Allah'ından bulasıca. Bekle bir gün karşına çakacağım. Bekle bir gün Amir binasından neden beni çok üzdün diye senden hesap soracağım. Hangi sebebe darıldın Amir binasında? Söyle içimi dağladın. Hangi sebebe Amir binasında darıldın? Söyle içimi dağladın. Bir gönlüne Amir binasında ben sığmadım. Beni, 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 beni. Amir binasında bir gönlüne ben sığmadım. Beni, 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 beni.
Salına salına da gidişi. On bir binasında daha dün gibi, daha dün gibi, daha bugün gibi. Salına salına da gidişi. On bir binasında daha bugün gibi, daha bugün gibi. Of of, dertlerimi tesbih gibi çeke çeke yoruldum. Hiç kimseye derdimi anlatamıyorum. Sol yanım sakat kaldı senden sonra. Senden sonra hiç kimseyi sevemedim. Seni beyaz beyaz gelinlikler içinde görmek istiyordum. Seni bir başkası gövdeyi ve beyaz gelinlikler içinde ona dayanamıyorum. İntihar etmeye çalışsam da biliyorum. İntihar edersem cennette senin gibi bir huriye rastlayamam. Bu dünyada olmadı. Belki sana ahirette kavuşurum diye bekliyorum bir umut.